Merhaba arkadaşlar. Önemli ve güzel bir haberle yine karşınızdayız. Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir arasında yine güzel gelişmeler var. Ayrıntıları aktaracağım. Sadece abone olmayı ve aynı zamanda videoyu beğenmeyi unutmayınız. En az 100 beğeni bekliyoruz. Hadi hemen konumuza geçelim. Bu arada bugün içerisinde akşam saat 20.00'da, yani gece saat 8'de filan uzun bir video gelecek Yalı Çapkın'ın 90. bölümüyle alakalı. Bizleri takip etmeye devam edin. Videoyu bildirimini alın arkadaşlar. Şimdi yılbaşı gecesi Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in beraber olduğu belirtiliyor. Beraber olduğu söyleniyor ve aynı yemek masasında aynı yemeği yedikleri, aynı zamanda beraber oturup sohbet ettikleri yine belirtiliyor. Yani yılbaşı gecesini Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yan yana beraber geçirdiği belirtiliyor arkadaşlar. Bildiriliyor, söylenenler bu şekilde. Tabii ki gelen görüntüler var. Bu görüntüleri sizler de görüyorsunuz. Afra Saraçoğlu ile ilgili güzel görüntüler var. Videonun sonuna doğru yine Beril Pozan, Ersin ile alakalı yine güzel haberlerimiz var, görüntüler var. Dediğimiz gibi Afra Saraçoğlu'nun akşam yemeğinde işte bu şekilde kombini vardı ve yılbaşını Mert Ramazan Demir'le beraber geçirdiği belirtildi, belirtiliyor daha doğrusu. Yine birçok kişi tarafından Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir yılbaşı gecesi beraber olduğu söyleniyor. Bu da güzel bir görüntü ve güzel bir haber arkadaşlar. Sizlere de bunu bildirmek istedik çünkü yorumlarda da gördüğüm birçok kişi yine bunun haberini yap demiş. Hani yılbaşı akşamında beraberlerdi. Bununla alakalı bize gelişmeleri anlat demişsiniz. Bizler de sizlere önemli görselleri ve gelişmeleri bu şekilde anlatmak istedik. Dediğimiz gibi bu ikili berabermiş yılbaşında. Ve aynı zamanda yılbaşı gecesi biliyorsunuz O Ses Türkiye'de Beril Pozan, Ersin ile beraber yine Kazım Ağa olarak adlandırdığımız karakteriyle canlandırdığı ünlü oyuncu yine bu şekilde O Ses Türkiye'de bir şarkı söyledi. Bu görüntüleri de sizlere de bu şekilde göstermek istedik videonun sonunda. Sizleri de seviyoruz. Yeni gelişmeler aktaracağız tabii ki. Abone olmayı ve aynı zamanda videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Bizleri takip edin. Bu akşam uzun video geliyor.